Herkese merhabalar. Konumuz mitolojinin belki de en popüler figürü Herkül. Hani o aslan postu giyen inanılmaz güçlü Yunan kahramanı. Hepimiz onu böyle biliyoruz, değil mi? Peki ya size bu bildiğimiz imajın ardında bambaşka bir gerçek, bambaşka bir kralın hikayesi yatıyor dersem? İşte bugünkü bütün sohbetimiz bu soru etrafında dönecek. Yani bildiğimiz o klasik Yunan efsanesini bir anlığına rafa kaldıracağız ve arkeolojik kanıtların, eski metinlerin izini sürerek çok daha derinlerdeki, çok daha eski bir gerçeğe ulaşmaya çalışacağız. Ama durun, o büyük iddiaya gelmeden önce şöyle bir hafızamızı tazeleyelim, değil mi? Yani hepimizin filmlerden, kitaplardan aşina olduğu o klasik Herkül kimdi, neydi bir hatırlayalım. Hikayeyi az çok biliyorsunuz. Tanrıların kralı Zeus'un oğlu, bu yüzden de damarlarında tanrısal bir güç var. Hatta bu gücünü daha bebekken kanıtladığı o meşhur hikaye vardır ya. Düşünsenize, daha küçücük bir bebekken beşiğine gönderilen iki zehirli yılanı çıplak elleriyle boğuyor. Yani kahraman olacağı daha o zamandan belli. Tabii Herkül'ü asıl efsane yapan şey bir suçunun kefareti olarak yerine getirmek zorunda kaldığı o on iki imkansız görev. Yani Nemea aslanından yeraltı dünyasının bekçisi Kerberos'a kadar akla hayale sığmayacak işler başardı ve adını efsaneler arasına altın harflerle yazdırdı. E, böylesine müthiş bir hikaye elbette antik çağlarda kalmadı. Zamanla antik vazolardan çıktı, çizgi roman sayfalarına, oradan da sinema perdelerine sıçradı. Ve sonunda hepimizin bildiği küresel bir popüler kültür ikonuna dönüştü. Şöyle bir düşünün, Steve Reeves'den tutun da Arnold Schwarzenegger'e, Kevin Sorbo'ya kadar kimler canlandırmadı ki onu? Haliyle tüm bu filmler ve diziler sayesinde hepimizin zihninde net bir Herkül imajı oluştu. Yunan, yarı tanrı ve tabii ki inanılmaz kaslı. Tamam, şimdi bu popüler imajın ötesine geçmeye hazır mısınız? Çünkü şimdi işin rengi değişiyor. Efsaneleri, filmleri bir kenara bırakıyoruz ve somut kanıtlara, yani taşın, metalin bize anlattıklarına kulak veriyoruz. İşte en kritik soru bu. Herkül dediğimiz kişi sadece hayal ürünü bir masal kahramanı mıydı? Gelin görün ki arkeolojik bulgular hiç de öyle demiyor. Toprağın altından çıkanlar bu efsanenin arkasında gerçek, yaşamış bir insanın olabileceğini fısıldıyor. Mesela şu lahde bir bakın, bu sıradan bir mezar taşı değil. Bu, antik dünyada insanların Herkül'e duyduğu saygının taşa kazınmış hali. Onu sadece bir masal kahramanı olarak görmüyorlardı. Aksine üzerine hayatının en önemli anlarının işleneceği kadar gerçek ve önemli bir tarihi şahsiyet olarak kabul ediyorlardı. Ve izleri sadece taşta da değil, metalde de var. Yüzyıllar boyunca farklı coğrafyalarda basılan bu sikkeler adeta o dönemin resmi belgeleri gibi. Eğer birinin resmi paranın üzerindeyse o kişi toplum için çok önemli demektir. Bu da bize neyi gösteriyor? Herkül, kralların bile gücünü ve mirasını sahiplendiği son derece gerçek ve etkili bir figürdü. Peki tamam, Herkül'ün gerçek biri olduğuna dair kanıtlarımız var diyelim. O zaman sormamız gereken bir sonraki soru şu, kendisi gerçekten Yunan mıydı?
İşte hikayenin en heyecanlı, en şaşırtıcı kısmı tam da burada başlıyor. Çünkü kanıtlar bizi hiç beklemediğimiz bir yere, İskit bozkırlarına götürüyor. Eski metinleri karıştırdığımızda karşımıza Targitaos diye bir isim çıkıyor. Kendisi İskitlerin efsanevi atası, en büyük kahramanı. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Targitaos'un anlatılan özellikleri bizim bildiğimiz Herkül ile neredeyse birebir aynı. Ya bakın, bu paralellikler inanılmaz. İnsanüstü güç, halkın atası olması, büyük işler başarması, hepsi tamam ama asıl kilit nokta ne biliyor musunuz? Herkül'e atfedilen okçuluk ve güreş gibi temel yetenekler aslında İskit kültürünün ve yaşam tarzının tam da merkezinde yer alan beceriler. Bu bir tesadüf olabilir mi? İşte bu alıntı adeta teorinin kalbini oluşturuyor. Çok net bir şekilde diyor ki Yunanlılar Herkül'ü sıfırdan yaratmadı. Onlar zaten var olan İskit kahramanı Targitaos'u aldılar, ona kendi kültürlerinden bir kimlik giydirdiler, adını Herakles koydular ve dünyaya böyle sundular. Yani bir nevi kültürel bir adaptasyon söz konusu. Eğer Herkül aslında bir İskit kralıysa hikaye burada bitiyor mu? Hayır, tam tersine. Çok daha geniş bir alana yayılıyor. Çünkü bu kahramanın mirası sadece Yunanistan'da değil, tüm Avrupa'da kök salmış olabilir. Hazır olun, şimdi daha da şaşıracaksınız. Tarihi kayıtlar, İskit Herkülü Targiteos'un soyunu takip ettiğimizde bizi inanılmaz bir yere getiriyor. Oğullarından biri olan Galates'in soyu, bugünkü Fransa'nın temelini atan Galyalıların atası oluyor. Bir diğeri Anadolu'da, bir diğeri ise İtalya'da hüküm sürüyor ve hatta adını Toskana'ya veriyor. Peki bu ne demek? Bu, Herkül'ü sadece Yunan mitolojisinin bir parçası olmaktan çıkarıp onu Fransa, Türkiye ve İtalya gibi büyük ulusların ortak tarihi atası, bir nevi kurucu babası konumuna getiriyor. Tek bir kahraman birden fazla halkın köken hikayesinde merkezi bir rol oynuyor. İşte tüm bunlar insanı gerçekten durup düşündürüyor. Acaba bize anlatılan, bildiğimizi sandığımız daha nice efsane aslında zamanla unutulmuş, kılık değiştirmiş gerçek tarih hikayeleri olabilir mi? Belki de en büyük kahramanlık öyküleri mitolojik kitaplarında değil, henüz tam olarak aydınlatılmamış tarih sayfalarında bizi bekliyordur.